Merhaba değerli izleyenler. Ramazan bayramı geldi çattı. Milas'ta yaşayan vatandaşlara soracağız. Bakalım bayram mesajları olarak bize neler söyleyecekler.
Milas Spor camiasına, mor beyaz taraftarlara ve tüm Milaslı hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza sağlıklı, mutlu, şeker tadında bayramlar diliyorum.
Öncelikle tüm İslam aleminin ve Türk milletinin bayramı mübarek olsun diyorum.
Allah herkese hayırlı yıllar versin, hayırlı bayramlar versin. Allah kazasız belasız.
İyi bayramlar. Ee, para toplayın, şeker toplayın.
Bu sene Ramazanımız çok güzel geçti. Çok bereketliydi. Rabbim tekrarlarını nasip etsin inşallah.
Herkese hayırlı bayramlar.
Ee, iyi bayramlar.
Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Bayramda bütün insanlarımıza sağlık, mutluluk, neşe diliyorum. Umarım herkes istediği gibi bir bayram geçirir. Bütün herkesin bayramı kutlu olsun. Umarım herkes mutlu olur bu bayramda.
Ramazan bayramının herkese, tüm Müslüman alemine hayırlı olmasını vesile ederim. Herkese temenni ederim.
Milas halkının bayramını kutlarım.
Ramazan bayramı tüm ülkemize hayırlı ve e, mübarek olsun.
Herkese iyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin, e, tüm insanın bayramını canı gönülden kutlar. Her şeyin gönlünce olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Herkese şeker tadında bayramlar diliyorum. Herkes ailesiyle, sevdikleriyle güzel bayramlar geçirsinler.
Herkese iyi bayramlar dilerim. otuz gün orucumuzu Allah kabul etsin. Allah tekrarını göstersin. Herkese şeker tadında iyi bayramlar dilerim.
Bir Ramazan'ı daha bitti, bayrama geldik Allah'ın izniyle.
Balıklarımızı sattık. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Rabbim inşallah bir dahaki seneye sağ salim bir şekilde ulaşmayı cümlemize nasip etsin.
İyisiyle kötüsüyle inşallah güzel bir hayat yaşarız. Yani tıraşları da son güne bırakmasanız iyiydi.
Herkesin karnının doyduğu bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum.
Vatanımız sağ olsun. İnşallah bütün kötülüklerden uzak oluruz.
Evet değerli izleyenler, izlemiş olduğunuz gibi herkesin ortak dileği sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmek ve nice bayramlara huzurlu, mutlu bir şekilde ulaşabilmek. Biz de Haber Milas ailesi olarak tüm takipçilerimizin, tüm Milas halkının ve tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlayalım. Bayramınız kutlu olsun. Sağlıkla, mutlulukla, neşeyle dolu nice bayramlara.